Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir ada inşa etmeydi neydi öyle bir oyun oynuyoruz. Şarkı sesini kapattım arkadaşlar. Şöyle bir şarkısı vardı ama kapatacağım. Belki. Tamam şimdi e, ya da şarkıyı açayım, sorun olmaz. Ama bu çok sesli şarkı ya. Kapatayım çünkü benim sesim duyulmaz belki. Ya da aç gitsin. Hep karar değiştim. Birazcık oynadım siz yokken. Şimdi devam ediyorum. Oha, helikopter yastığı var burada bedava. Bunu bir seri haline getirelim isterseniz. Çünkü bir hatta önceki videomuzda event'e girdik. Ben niye topluyorum ya? Oğlum on bin liram var şu an, var ya, burayı doldururuz. Bence. Doldurduk harbi. Kapatayım ya şu şarkıyı, başımı şişirdi. Video sıkıcı olur diye açmıyordum da. Burası niye açık kaldı şimdi? Neyse sorun yok. Devam edelim. Oo, üç bin lira çok güzel. Şuradan biraz hızlı para kasmak için yükseltici alalım. İki tane. Üçüncü, dördüncü alıyoruz. Tamam. Bunlar bize güzel para kasar da şuradan birazcık biz de yardımcı olalım. Arka, oyun önerisi verirseniz sevinirim. Yani e, başka oyunlar da oynamak istiyorum. Hep belirli oyunlar oynuyorum bu aralar. Siz de oyun konusunda bana yardımcı olursanız sevinirim. Şu an bence güzel para kasmışızdır. Bakalım sekiz bin lira. Güzeldir. Güzeldir. Bir Robux'a koşma takviyesi mi? Aga ben bunu alıyorum, bir dakika. Bir, bir dakika, çok ucuz bu. Çok ucuz. Acayip ucuz oğlum. Oğlum çok ucuz arkadaşlar. Alalım. Tamam, çok iyi oldu lan bu. Son üç Robux'um ne kaldı? Hadi bunu alalım. Zıplama takviyesi alalım. Çok ucuzmuş yalnız arkadaşlar fiyatı. Sizin için Robux da harcadık. Hmm. Robux'umuz bitti. Şu an bir Robux'umuz kaldı. Hmm, birazcık tekne sürelim. Oo, burada parayla tekne olmuyormuş. Vay be. Tamam, başlayalım. Yarışa başladık.
Tamam şöyle e, bu yarıştan sanırım para kazanacağız. Yani paramızı biriktirip yat alırız da. Yani bu oyuna da yeni başlıyoruz yani. İnşaatçı oyunu vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben onunla devam edeceğim de, onun serisine devam edeceğim de şu anlar şu anlar taşındık işte. Okul başladı. Okul başladı falan, öyle video atamadım. Şöyle basalım. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Aldığım şeyler çok ucuz bir de. Çok ucuza aldım. Aa, kayak da varmış. Bak bunu da alabilirdim. Bakayım ne kaç Robux'um var benim. Oğlum bu niye bu kadar pahalı yalnız? Neyse yetmiyor zaten. Yetmiyor. Yetmiyor zaten. Üf, bug'a girdi arkadaşlar. Hemen ben çık geri yapayım bir. Arkadaşlar yeniden geldim. Oğlum yükseltici beş aldım mı? Aldım be. Alamıyorum ki zaten. Ben neyin kafasını yaşarım ki? Sol alttan, sol ortadan paramı görebilirsiniz. Burayı şey yapalım. Donatalım da. Tamam gidelim paramızı toplayalım. Güzel para kasılmışızdır diye düşünüyorum. otuz dört bin. Mükemmel. Hemen şöyle. Vay can. Oha, mutfak tezgahı. Oğlum niye bu kadar şey lan? Arkadaşlar ben bir tane Villa Tycoon diye bir oyun biliyorum. Ona da başlayasım var. Ama ilk bu oyunu bir bitirmeye baş çalışacağım. Kanalda ara sıra içerik böyle seri o seriler olacak. Konuşamıyorum. Bırakıcı alt. Tamam. Yalnız bunlar bize çok güzel para kazandırıyor. Şuradan da biz de basalım biraz. Şu parlayan şeyler hatta var ya. Efsane. Onlar değerini arttırıyor galiba. Bildiğim kadarıyla. Çünkü önceki oynadığım oyunlarda hep böyle geçiyor. Bunların bunlar yani şey işe yarıyor. Anladınız. Robux'um bitti arkadaşlar. Yakında gel bir haftaya alırım yine Robux. Oyunlarda falan harcarız. Kafama bir de saç alacağım. Çok uzun duruyor saçım. Robux'um yetmedi. Şöyle şundur, şudur, budur al ala ala.
Steal Brainrot'ta bir de özel server aldım ya. O çok şeydi. yetmiş beş Robux, yetmiş dokuz Robux. Eventlerde size iyi içerik üretebilmek için aldım onu da. Bunu da işte üç Robux harcadım bak. üç Robux'a çok hızlı koşuyorum ve çok hızlı zıplıyorum. Yani bu oyunda çok yani kazık da adam kazık mı yiyor anlamadım ben. Neyse. İyi, iyi oldu bizim için bu. Hızlıca işte istediğimiz yere varabiliyoruz. Şuna basmaktan bıktım ya. Buraya çalışan alınmıyor mu? Hmm, bir saat bekleyeceğiz. Ben birazcık para kasılacağım. Sonra tekrar gelirim. Ya arkadaşlar bir saattir basıyorum. Kollarım yoruldu bayağı bir. Ama hiç durmadan yüz bin lira kastık gördüğünüz gibi. Bu parayla güzel şeyler alacağız. Bir şuradaki ev müdürüne de bunu bir tamamlamak istiyorum ilk. Artık zenginiz. Burada daha bir şey alınmıyor. Yine paramızı bir kez daha toplayalım. Buradan ve buradan böyle bunları alalım. Bunlar para da kazandıracak. Ve paramız çok hızlı bitti. Niyeyse. Allah Allah. Neyse devam edelim. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Balinalardan hızlı gidiyorum bak. Balinalar beni yakalayamaz. Balinalar bile yakalayamıyor yani. Yani beni kim yakalayacak? Bu üç Robux'a çok iyi bir şey aldık yalnız. Değdi. üç Robux'a kıydık. <laughs> Çok büyük bir harcama yaptım. Yapmışım gibi. Yalnız arkadaşlar şu an çok çok iyi kasılıyoruz. Hayvan gibi kasılıyoruz. Hayvan gibi kasılıyoruz. Evet arkadaşlar bu galiba şey yapıyor. Evet bunlar tahmin ettiğim gibi değerini yükseltiyor. Çok kolay kasılıyoruz şu an. Ee, arkadaşlar korku oyunları da oynarız isterseniz. Bana bir korku oyunu önerin. Çok korkunç olsun ama bakın. Bir de yakında laptop alacağım. Yeni laptop. Eskidi biraz bu. Sonra yenisiyle bilgisayardan çekeceğim videoları. Bilgisayardan da nasıl çekildiğini bilmiyorum ama yani YouTube'dan falan araştıracağım ve bilgisayardan daha iyi içerikler üreteceğim size. Yavaş yavaş gelişme aşamalarındayım şu an yani. Daha üç dört yıl önce açılmış bir hesap ama iki üç videosu var yani.
O kadar diyeyim. Hmm. iki yüz on para çok güzel. Arkadaşlar yalnız e, benim böyle sakin olmayan videolarımı yani e, nasıl desem korku videosu atacağım da an, an, ailenizin yanında izlemeyin sakın. Eski videolarım bundan iki video önce bu iki, iki video bu ikinci videom olacak. Yükleyeceğim bunu. Bunu yükledikten sonra iki video geriye gelin. Sonra oradaki videolar çok küfürlü. Acayip küfürlü. Ailenizin yanında izlemeyin. Böyle sakin oyunlarda küfür etmiyorum da. Tamam, üç yüz seksen bin. Güzel. Şu an zor aşamalardayız. Bayağı bir her şey çok pahalandı. Tamam, şu an ucuz bura. Burası ucuzmuş bakın. Bunları alalım hemen. Bunlarla burayı donatırız gibime geliyor da pahalı bir şey çıkacak önümüze kesin biraz sonra. Oh, çok iyi oldu lan. Rahatlattı beni şu an. Yalnız abone olup like atar mısınız ya? Canlı yayın açacağım yakında. TikTok hesabımı da takip ederseniz güzel olur. Y T iki nokta Silox yirmi dört X T. Bu videoyu editlerken büyük ihtimalle ben yazarım altına. Bu buranın altına yazarım. Takip ederseniz Steal Brainrot'da takas falan yaparız. TikTok'ta da yayınlar açmayı hedefliyorum. elli takipçi olunca. Tamam, şu an bayağı ucuza şeyler alıyoruz ve hayvan gibi para kasıyoruz. Burayı biz sanırım, bura bizim evimiz büyük ihtimal. O etkileşim diyor. Bu ne lan, kedi. Tamam, kedi izleyelim, çok güzel. Oha dabbe. Çok değişik bir televizyon yani. Neyse, açık kalsın televizyonumuz. Sevdim bayağı bir kedi geliyor çünkü. Kedileri çok severim ben. Um, facecam açacağım yakında. Facecam açmayı düşünüyorum. Ama abone olup like atarsanız facecam açacağım. Yani bir elli takipçi falan olalım, yüzümü göstereceğim. Um, oğlum bir şey mi? Bayağı ucuz ha bunlar. Hayvan gibi de para kasıyoruz ya orada. Çok güzel oluyor. Şuradan böyle para kasalım.
Ee, bu videoyu bir saatlik yaparım herhalde ya. Çünkü bayağı bir kasılacağım şu an. Kasılmak, kasılacağım. Hmm. Neyse daha bir şey demeyeceğim ama ne diyeceğim bilmiyorum. Bir de şu e, başka oyun onu söyledim ama. Hmm, şu villada çok ucuz şeyler var da burası çok pahalı arkadaşlar fark ettiyseniz. Burada hmm, şunlar var ya, bir şey yaratıyorlar. Onlar acayip pahalı. Bakın buraya geliyor, param bitiyor amına koyayım. Allah'ım ya. Neyse devam edelim, sakiniz. Sakiniz. Burayı bitirelim bir. Ben oraya geçeceğim. Hmm, of. Oğlum bak taşak geçme bana. Neyse devam ediyoruz. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Arkadaşlar ben bir bir milyon falan kasayım öyle geleceğim, yoksa bu video ilerlemez. Hemen bir milyon kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Trabzon'da bir çocuk buldum. Evet, arkadaş olduk. Şu an ben de bir milyon para biriktirdim. Ee, şimdi devam edelim biz. Bu çocukla bir yandan konuşuyorum. Bayağı yakınız yalnız. Ama ben nerede olduğumu söylemeyeceğim. Çünkü yani nasıl desem, herkese söylemek iyi bir şey değil. Yani. O yüzden devam edelim işte. Ee, profili ne diyor ya? Ee, arkası tamam, profilimi sordu da doğru bilmiş profil ya. Bir dakika. Yaş kaç yazdım da benden büyük kesin çünkü hep ben büyük. Ona inan mı? Ben on, ben on yazdım. Hmm, bu çok büyük ya. Neyse devam edelim.
Oha, bunun içinde ne var? Çok merak ettim. Yok, bir şeyim yokmuş ya. Çok pahalı. Bir dakika ben bir dakika ben şunun bir yanına gideyim. Nasıl gidildiğini. Böyle koşarak giderim oraya. Neyse bir gitmeye çalışayım. Ee, nerede ya o? <laughs> Aha, şurada bir yer gördüm. Oh, orada çok kişi var. Aa, şurada benim şeyim. Jet ski'm. Bunu alalım, hemen yanına gidelim. Ben bu, ben onu buraya bırakırım da. Bin bin bin. Şey geliyor. Bak. Gidelim şöyle. Bir bakalım. Şu an videoya satıyoruz da neyse, sorun olmaz ya bence. Para da kazanıyoruz hem giderken. Burada çok zenginler var oğlum ya. O burada değildir. Oyuna daha yeni girdi ama. Nerede bu? Oğlum bu adamlar çok zengin ama. Ay. Oğlum bulamıyorum ki. Buralarda bir yerde olabilir mi? Acaba? Adı neydi bunun? Trabzon bilmem neydi. T T S V Trabzon diye bir isim var. Hmm, arkadaşlar yalnız bugün on Kasım. Atamız bugün öldü. Saat dokuzu beş geçe sirenler, sirenler çaldı. Ben sirenin sesine uyandım zaten ya. Of. Ya nerede bu? Yalnız bulamıyorum ya. Adam iki adım var. Basıyor. Neredesin ya? Bulamıyorum ki çocuğu. Epik ya. Kamera değişimi yok mu ya? Şu ileride de bir yer gördüm, oraya gideceğim. Yarışa başla diye bir yer var. Aha. Of of. Hoppa. Bura mı? Yok, Fen Eren Fener X diye bir yer burada. Bir, bir yer burada.
Devam edelim. Neyse sabırlı olalım. Şunlar olamaz değil mi ya? Hı. Çocuk daha yeni çıktı mı? Yok. Bir dakika arkadaşlık. Ben de. Uh, o geliyormuş. Sol üstten gördünüz. Ananı ya. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu da ben Roblox'tan çıkıp tekrar gireceğim ya mecbur. Bazen ekran öyle oluyor da. Neyse ben ondan join olacağım şimdi. Tamam. Girelim hemen. Ben ay şarkıyı kapat. H G yazmış. H B. Neyse burada bizim paramız birikti, birikmiştir ha. yetmiş altı bin mi? Yok. Yok ben inanmıyorum aga. Neyse buradan para katalım. Balina Reis'e bak ya. Bayağı bir kasılacağım ben. Allah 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 Allah. Bu yıl inşallah şey olacak yani. Benim adaya gelsenize diyor Eren. Eren kim onun? Niye diyor? Niyeyse tanıştım herkes on iki, on bir, pardon on iki, on bir değil. Hmm, on beş, on altı herkes böyle. Çoğu sallıyor bence. Portaldan adaya... Hı? Portaldan nasıl geleceğiz? Benim adaya gidiyoruz. Anam. Bu ne oğlum? Bir dakika şurada.
Hmm, arkadaşım yazdı ya. Hmm. Şuraya bir gir. Etkileşime bas. Neredesiniz oğlum? Heh. Bir dakika. Hmm. Nerede bunlar? Tsunami geliyor. Ananı. Ananı. Yine geliyor. Tsunami. Tsunami nerede ya? Oha ya, çok iyi. Yaptım bunu diyek. Çok güzel yapmış ama. Oh. Çok iyi be. Bir bile olmadı. Oğlum ben bugün kasılsam ama seri çekiyorum, neyse. Ben kendi adama diyeceğim. Yuhuu, uçuyorum be. Ben de jet ski'yle gidiyorum ya milletin adasına. O portalla ışınlanıyoruz. Baksana son takım. Oha! Bir milyonum var. Oraya hiç gidesim yok. Burayı yapayım. Ya oraya mı harcasaydım parayı ya? Yine yüz otuz iki bin lira para verdim ama. Hiç öyle bu.
Olur. Ya. Of. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Ee, ne diyeyim? <laughs> Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de bayağı bir kasıldık yalnız. Bir günde bu kadar iyi kasıldığımıza şükredelim yani. Bir dahaki videoda çok iyi, çok fazla parayla gireceğim video. Söz veriyorum size. Hadi görüşürüz. Bay bay.